Piyasalar bir yandan rekorlara koşarken diğer yandan riskler artıyor. Peki böyle bir ortamda yatırımcı olarak yönümüzü nasıl bulacağız? İşte bu sorunun cevabını Standard Chartered'ın yayınladığı son küresel piyasa görünümü raporunu sizler için mercek altına alarak arayacağız. Gelin raporun öne çıkan bulgularına birlikte derinlemesine bir göz atalım.
Raporun merkezinde çok kritik bir tanım var: hassas denge. Bunu adeta bir ipin üzerinde yürümeye benzetebiliriz. Bir tarafta gerçekten harika getiriler, yüzümüzü güldüren kazançlar var ama diğer tarafta da gözümüzü bir an bile ayırmamamız gereken ufukta beliren riskler bulunuyor.
Evet, yılın başından bu yana baktığımızda hisse senedi piyasalarının çoğu gerçekten de çok güçlü performanslar sergiledi. Fakat rapor tam da bu noktada bir uyarı ışığı yakıyor. Mevsimsellik etkileri, politika tarafındaki belirsizlikler ve yatırımcıların artık aşırı pozisyonlanmış olması gibi kısa vadeli risklere dikkat çekiyor. Yani iyimserliğimizi korusak da temkini elden bırakmamamız gereken bir dönemdeyiz.
E peki madem tablo bu kadar karmaşık, yatırımcı ne yapmalı? Paramızı nereye yönlendirmeliyiz? İşte bu hepimizin aklındaki milyon dolarlık soru ve raporun da cevaplamaya çalıştığı en temel konu. Şimdi gelin raporun sunduğu o somut strateji önerilerine geçelim.
Peki, bu hassas dengede ayakta kalmak için raporun bize önerdiği ana yatırım stratejisi ne? Gelin temel tavsiyelere bir bakalım. İşte raporun stratejisi üç temel sac ayağı üzerine kurulu. Birincisi diyor ki, hisse senetlerinden korkmayın, genel görüşümüz pozitif ama kemerlerinizi bağlayın çünkü dalgalanmalara hazırlıklı olmak lazım. İkincisi ve bu çok kritik, artık coğrafya değiştirme zamanı geldi diyor. Yani değerlemeliği oldukça yükselmiş A B D piyasalarından çıkıp daha cazip görünen Japonya hariç Asya piyasalarına doğru bir vites değişimi öneriyor. Ve üçüncüsü tahvil tarafı. Burada da özellikle gelişen piyasaların kendi yerel para birimleri cinsinden tahvilleri ve yüksek kaliteli sağlam Amerikan doları cinsi tahviller ön plana çıkıyor.
Tamam, stratejiyi anladık ama neden? Bu önerilerin arkasındaki mantık ne? İşte şimdi işin neden kısmına iniyoruz ve küresel makroekonomik beklentilerine bakıyoruz.
Rapora göre masadaki ana senaryo yüzde elli beş gibi oldukça güçlü bir ihtimalle yumuşak iniş. Peki nedir bu yumuşak iniş? Ekonominin enflasyonu kontrol altına alacak kadar yavaşladığı ama o korkulan resesyona, yani sert bir ekonomik durgunluğa girmeden bu süreci atlattığı ideal senaryo aslında. Peki bu iyimser senaryo ne destekliyor? İşte kilit faktörlerden biri, A B D'deki istihdam piyasasının artık biraz soğumaya başlaması. Bu çok önemli çünkü bu durum Amerikan Merkez Bankası Fed'in elini güçlendiriyor ve onlara Eylül gibi faiz indirimlerine başlamak için gerekli alanı açıyor. Fed'den gelecek bir faiz indirimi de bildiğiniz gibi riskli varlıklar için adeta bir can suyu demek. Harika. Bu büyük resmi anladık. Peki bu makroekonomik tablo biz yatırımcılar için hangi varlık sınıflarında somut fırsatlara dönüşüyor? Şimdi o detaylara inelim.
İşte o bahsettiğimiz coğrafya değiştirme stratejisinin mantığı tam olarak bu karşılaştırmada gizli. Bakın, sol tarafta Amerikan hisseleri var. Değerlemeler tavan yapmış, neredeyse herkes bu trene binmiş durumda. Yani ciddi bir yığılma riski var. Şimdi sağ tarafa bakalım. Japonya hariç Asya hisseleri. Değerlemeler çok daha makul seviyelerde, arkalarında devletlerin politika destekleri var ve zayıflaması beklenen dolar da bu bölgeye yarayacak. Yani fırsat adeta ben buradayım diyor.
Tahvil cephesinde ise gerçekten çok enteresan bir dinamik var. Şirket tahvillerinin devlet tahvillerine kıyasla sunduğu ek getiri, yani faiz primi tarihi olarak en düşük seviyelerde. Bunun bizim için anlamı ne? Aldığınız riske karşılık şirket tahvilleri artık o kadar da cazip bir ek getiri sunmuyor. Raporda diyor ki, madem bir risk alacağız, o zaman bu risk iştahını göreceli olarak çok daha cazip hale gelen hisse senetlerinde kullanmak daha mantıklı.
Son olarak rapor tüm bu analizleri toparlayıp bize çok pratik bir yol haritası sunuyor. Bu belirsiz denizde gemimizi sağ salim yüzdürmek ve dayanıklı bir portföy oluşturmak için her yatırımcının dikkate alması gereken bir çerçeve bu.
Raporun önerdiği bu harika yaklaşımın adı temel ve fırsatçı portföy. Şöyle düşünün. Portföyünüzün büyük bir bölümü tıpkı bir binanın sağlam temelleri gibi uzun vadeli, iyi çeşitlendirilmiş ve istikrarlı varlıklardan oluşuyor. Bu sizin temel katmanınız. Ama bu sağlam temelin üzerine daha küçük ve daha esnek bir fırsatçı katman ekliyorsunuz. Bu katmanla da kısa vadeli piyasa rüzgarlarından ve trendlerden faydalanıyorsunuz. Kısacası hem istikrarı hem de esnekliği bir arada tutan mükemmel bir denge.
Ve belki de raporun en güçlü, en akılda kalıcı mesajı bu. Başarının anahtarı piyasayı zamanlamak değil, piyasada zaman geçirmektir. Yani sürekli en dibi yakalamaya, en tepeden satmaya çalışmak yerine asıl marifetin sabırlı ve disiplinli bir şekilde doğru bir stratejiyle piyasanın içinde kalmak olduğunu söylüyor. Zamanı düşmanınız değil, müttefikiniz yapmak. İşte gerçek başarı bu.
Evet, Standard Chartered'ın küresel piyasa raporundan öne çıkan önemli başlıklar bunlardı. Umuyorum bu analiz yatırım kararlarınızı verirken sizlere değerli bir perspektif sunmuştur. Bu gibi derinlemesine analizleri kaçırmamak için bizi takip etmeyi ve bu çalışmamızı beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.